Adana Şakirpaşa Havalimanı'ndan selamlar, saygılar. TEKNOFEST iki bin yirmi dört yarışmalarında üniversitemiz çok güçlü bir takımla, çok güçlü bir öğrenci grubuyla üniversitemizi ve şehrimizi temsil ediyor. Çok önemli birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler aldı takımlarımız. Beş önemli dereceye imza attılar. Teknofest'te adeta bir Kütahya Dumlupınar Üniversitesi havası esiyor. Bunu, e, bugünkü standımızdan görmek mümkün. Çok değerli misafirlerimiz standımızı ziyaret ediyorlar ve öğrencilerimizle, şampiyon takımlarımızla tanışmaya can atıyorlar. Burada çok güçlü bir ekiple bulunuyoruz. on kadar hocamız, elli kadar öğrencimiz var. Şampiyonluklara imza atan hocalarımızı, öğrencilerimizi ve onlara destek sağlayan bütün idari personelimizi kutluyorum. Elbette, e, bu standı bize kazandıran, bize büyük destek veren Europe grubunu da kutluyorum ve kendilerine teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.